Geldim on dokuza. Bir isim sorusu. Retention kelimesini hatırlar mısınız? Retention tutulma demek. Tutulma, muhafaza etmek, sıcaklığın tutulması, ısının tutulması, muhafazası anlamında kullanılıyor. Retention ne demek? Ya tutulma ya da muhafaza demek hocalarım. Isının, ışığın tutulması, bir şeyin muhafazası anlamında kullandığımız yapılar. Zaten Adana'yı çok iyi biliyoruz. Dalgalanmak anlamında. Dalgalanmak. Alleviation kelimesi kesinlikle YÖKDİL'de ya doğru ya şıkta gelecek ya da bunun eş anlamlıları gelecek. Alleviate kelimesi, mitigate kelimesi, rahatlatma, rahatlatma, relieve kelimesi. Bunların hepsi aslında bir azaltma, ağrıyı, acıyı, semptomu azaltma ya da rahatlatma anlamında kullandığımız kelimelerdi. Alleviation azalma, rahatlama, hafifleme. Implication kelimesini kullandıysa ramification'ı bekleyin hocalarım. Ramification, implication, sevdiğim kelimeler gene neydi bunlar? Önemli isimlerden sonuç, muhtemel sonuç anlamında kullandığım yapılar. Accelerate kelimesi zaten hızlandırmak demekti. Acceleration hız, ivme anlamında kullanılır. Hızlanma diye de çevirebilirim. İvme diye de çevirebilirim. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki ben, ben bu pasajda zaten okuduğumuzu bulunduğu yerlerden anladığımız kadarıyla pasaj neyle alakalı? Bizim eşyalarımızın, yapıtlarımızın, mimari eserlerimizin yurt dışına kaçırılması, yurt dışında tutulması, yurt dışında işte muhafaza edilmesi gibi. Şimdi buraya baktığımızda şurada bir benden kelime sorusu istiyor. Şuraya kadar belki baştan sona okuyabilirim. Ama asıl odaklanacağım nokta boşluğun olduğu yer olacak. Şimdi birçok batı ülkesi justify, haklı çıkarır. Haklı görür. Bu gibi hazinelerin neyini haklı görüyor? İddia ederek şunu, arguing that, şunu iddia ederek onlar acquire ettiler, edindiler yasal bir şekilde onları ve onlar iddia ederler we all gain, biz her hepsini kazandık by being able to, hani onlar kendileri açısından söylüyor, görebilerek bir dizi yapıtı dünya çapında görebilmeyi kazandık. E şimdi burada o zaman bulunduğu noktaya odaklanırsam bu gibi hazinelerin neyini haklı çıkarıyor bu adamlar? Neyini haklı çıkarıyorsun? Zaten hocam ben şu kelimeyi bilmiyorum diyen için. Such diyorsan yukarıdaki yapıtlardan, monumentlardan, değil mi? Artifactlerden bahsediyorsun. Öyle yorum yapabilirsiniz. Hazineler demek. Bu gibi hazinelerin neyini haklı çıkarıyor? Biz bunları e, edindik yasal bir şekilde diyerek. Neyini haklı çıkarırsın? Dalgalanmasını haklı çıkaramazsın. Hazinenin azalmasını haklı çıkaramam. Hızlanmasını haklı çıkaramam. Hazine hızlanmaz çünkü. Şimdi bu gibi hazinelerin muhafazasını mı? Tutulması, elde tutulmasını mı? Yoksa sonucunu mu, imasını mı? Bu gibi hazinelerin sonucu mu olur? Yoksa tutulmasını mı haklı çıkarırsın? Bu gibi hazinelerin muhafazasını, çünkü adamlarda zaten ve müzelerde bir dizi görebilmemizi sağladıklarını iddia ediyorlar. E şimdi burada doğru cevabım ne olur? Retention olur.